Sevgili YouTube izleyicileri, hepinize merhaba. Nasılsınız? Satış Koçluğu devam serisiyle karşınızdayım. Üçüncü videodayız. Satış takımını nasıl geliştireceğiz? İkinci videoda bireyleri nasıl geliştireceğimizi konuştuk. Eğer izlemediyseniz onu şuraya koyalım. Önce onu izleyin, sonra buraya gelin. Takıma baktığımızda, yani kişilere bakma kafasıyla takıma bakma kafası ayrı. Çünkü sizin zamanınız değerli, kıymetli. Takımın bütününde, çoğunda olabilecek bir gelişim alanı için bir birebir gelişim planı yapmak yerine toplu gelişim planı yapmak kafası burası. Oraya ilişkin analizler yapacağız. Yani ikinci videoda da gördüğünüz gibi önce mevcut durum analizi yapıyoruz. Ondan sonra gelişim aksiyonları alıyoruz. Takımın bütününe ilişkin yapabileceğiniz birçok analiz yöntemi var. Ben birkaç tanesini söyleyeceğim bize. Bir, bilgi beceri tutumlarını analiz edin. Yani takımınızın bütününe bakın, bazı skorlamalar, skalalar kullanın. Bilgilerimi, becerilerimi, tutumlarımı düşük. Önce burayı bulun, ona göre aksiyon alacaksınız. Yani bilgi eksikse total olarak eğitim vereceksiniz mesela. Beceri gelişim aksiyonu alacaksınız, simülasyonlar yapacaksınız, role play'ler yapacaksınız. Ama önce burayı bir totalde analiz etmeniz lazım. İki, SWOT analizini burada da kullanabilirsiniz. Satış konusundaki SWOT'larınızı e, belki yaptınızsa e, oradan bir aksiyon planı çıkarabilirsiniz. Yapmadıysanız hiç daha önce SWOT, geçmişte çekmiş olmam lazım. Onu şuraya bir yere hazır edelim. E, SWOT analizine bir bakın. Ondan sonra satış konusundaki SWOT analizini yapın. Hatta benim önerim şu: bunu takımla birlikte yapın. Takımı dahil edin yani. Hani e, yöneticisiniz diye bir şeyi sadece kendiniz analiz etmeyin. Takım kendisini nasıl görüyor bir onu da fark etmiş olursunuz. Belki sizin bakış açınızda takımın bakış açısı aynı değil. Buna da kaynaklık eder. Üçüncüsü Kurt Lewin'in bin dokuz yüz elli bir yılında güç analizi diye ortaya koyduğu bir analiz yöntemi var. Basit bir analiz yöntemi. Destekleyici güçler, engelleyici güçler. Satış konusunda bizi destekleye, destekleyen kaynaklar neler, güçler neler, bizi engelleyen güçler neler? Bunu bir listesini yapın kendiniz ya da takımla birlikte. Sonra destekleyici güçleri nasıl e, kullanmaya devam edeceksiniz e, ve engelleyici güçleri nasıl ortadan kaldıracaksınız, ona dair bir aksiyon planı yapacaksınız. Dört, uzun dönemli performans analizi yapın. Yani ne bileyim en az altı aylık yani kişileri koyun, performansların K P I'lerini kırılımlı olarak koyun. Orada bir şeyler bulgulayacaksınız, sizi temin ederim. Sadece bir iki aya bakmayın demek istiyorum. Bu analizleri yaptıysanız eğer sonra gelişim aksiyonlarına geçebilirsiniz. Ben bu videoda gelişimi sağlamanız için yedi tane öneride bulunacağım bize. Şimdi bir, Geliştireceksek o zaman bizim yönetici olarak sahada ya da işte online görüşmeler yapıyorsa e, o görüşmeleri dinlemede eşliklerimizi arttırmamız lazım. Eşliğinizi ve gözlemlerinizi arttırın lütfen diyeceğim ve onların üzerinden lütfen geri bildirim verin. İki, en iyilerin triklerinin, taktiklerinin yaygınlığını sağlayın, yaygınlaşmasını sağlayın. Bu en iyileri de böyle hazırlıksız bir şekilde toplantıda sen neyi iyi yapıyorsun da işte e, bu sonuçların böyle oluyor demeyin. Önceden hazırlık yapsın. Afaki ifadeler kullanıyorlar bazen. Ya ben her şeyi herkes gibi yapıyorum, farklı bir şey yapmıyorum diyor, diyorlar. E, onun da önüne geçmiş olursunuz. Böyle bir e, birkaç maddede gerçekten somut taktiklerini versin. E, bundan imtina ediyorsa ya e, ne bileyim geri duruyorsa filan, o zaman işbirliğine yönelik bir ipucu elde etmiş olursunuz. Satışçıların, iyi satışçıların kaynakları bitmez, yani taktikleri de bitmez. Ve ışığınızı nasıl arttırabilirsiniz? Başkalarının ışıklarını arttırarak arttırabilirsiniz. Bunu vermeniz lazım o satışçıya. Eğer burada bir problem yaşıyorsanız. Üç, buddy yöntemini kullanın. Kullanıyorlar organizasyonlarda. Eşliyorlar yani o konuda mesela kırılımlı bir satış ürününde ya da totalde iyi olanla gelişmesi gerekeni eşliyorlar ama oranın per, etkinliği, performansı ölçülmüyor. Yani bir, o buddy yaptığımız yetkinliği yüksek kişiden ne bekliyoruz? Onu çok net söylememiz lazım. Ve kendisine eşlik edilen yeni ya da o konuda gelişim alanı olan performansı düşük diyelim satışçı e, ne yapacak? Bunu tanımlamak lazım. E, o buddy'liğin sonunda belli aralıklarla belki eğer e, mümkünse e, her gün haftada bir iki kere bir araya üçlü bir şekilde gelin ve üzerinden geçin. Bakalım o buddy ne öğretti, o ne öğrendi ve neyi uygulamaya başladı. Bu çok önemli. Yani bizim yine burada takibimiz var. <clears throat> Bir başka nokta e, dört, takım toplantılarınızı hazırlıklı yapın dedim. Yani takım toplantılarının daha böyle spontan olanları da olabilir ama bu amaca yönelik. Yani burada eğer satış koçluğu becerimizi arttırmak istiyorsak burada eğitim mi vereceğiz? Burada bir araç mı kullanacağız farkındalık için? Bir yöntem mi kullanacağız? Hazırlıksız gitmeyin. E, senaryoları yazın. E, etkinliğini ancak böyle ölçebiliriz. Yani bir e, toplantının e, gelişim e, aksiyonlarından biri olabilmesi için. E, ve beş, somut taktikler verin. E, genelde soyut taktikler verdiğimizi görüyorum. Yani burada Ne olabilir? İşte arkadaşlar burayı artırmanızı bekliyorum. İşte buradaki skorları artırmanızı bekliyorum gibi geri bildirimler vermeyin diyeceğim. Altı. Ekibinizin kimyasına, simyasına, işte o kumaşına göre, yetkinliğine göre mentorluk yaklaşımını kullanın. Yeni bir ekipse ya da yetkinliği düşük kişilerden oluşuyorsa ekip, ne yapacaklarını ve nasıl yapacaklarını somut olarak söyleyin, reçete yazın demek istiyorum. Yedi. Eğer ekip olgunluk seviyesi yüksek, farkındalığı yüksek, deneyimin bilgisini, becerisini kullanmaya istekli ve arzuluysa eğer, o zaman koçvari yaklaşın, koçluk tutumunu kullanın. Yani sorun, söyletin, çözüm yollarını onlarla birlikte bulun. Bu kadar ee, şu anda hemen hızlıca not ettiklerim. İki tane kitap tavsiyesinde bulunacağım. Ee, bir tanesi genel olarak performans koçluğu ile ilgili ee, çok önemli bir kitaptır. Ee, Sir John Whitmore'un e, Performans Koçluğu kitabını ve Linda Richardson'ın Satış Koçluğu kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sevgiler, saygılar.